Şimdi gençler taksi çağırdım. Şuradan bir çıkalım. Taksi çağırdım. Taksiyi bekliyorum. Hava aşırı güzel. Şöyle göstereyim. Görünürse. Hava çok güzel bugün. Arkadaşlarla gezeceğim. Bugün okul yok. Bugün Perşembe. Ve normalde Perşembe günleri okul oluyor da bizim ders programı değişti. Perşembe günleri okul yok. O yüzden <clears throat> arkadaşlarla buluşayım. Ne yapayım yani, bir Kazan'ı gezelim hem. Dışarı çıkmışken size de göstereyim dedim. Video çekmek istedim. Şu an taksiyi bekliyorum dediğim gibi. Taksi geldikten sonra merkeze ineceğim. Merkezde yemek yiyeceğim. Arkadaşlarla buluşacağım. Kafede oturacağız. PlayStation oynayacağız. Size FIFA yeteneklerimi <laughs> göstereceğim. Neyse o şekilde görüşmek üzere. Yolda çekeceğim zaten. Şurada taksi geliyor. Şimdi ben taksiye bineceğim. Buraya kadar gelecek. Ben oraya kadar yürütmesin. Aynen geliyor. Tamam. Ben taksiye biniyorum gençler. <laughs> Şu taksiye bineyim de.
<clears throat> Şimdi taksiden indim. Size zaten şehri gösterdim. Ya arabayla seyahat etmek bile şehirde çok güzel yani. Arabayla bile müthiş yerlerden geçiyorsunuz. Bakar mısınız yerlere? Çok tatlı duruyor zaten. Kazan bu yüzden güzel bir şehir. Şimdi yemek yiyeceğim. Sonra arkadaşımla buluşacağım. Size de şöyle şehri göstereyim. Size bir videomda bahsetmiştim. Yemek yeme yerleri bile sanki bir müzeye girer gibi demiştim. Bir videomda hatırlayanlar vardır. Bakar mısınız? Burası yemek yeme yeri. Yani burası bir yemekhane. Şimdi göstereceğim size. Çok ilginç değil mi? <laughs> Ama bu gerçek. Şöyle açalım. Bakın böyle giriyorsunuz. Şöyle. Burada galiba çekim yapmak bir uygun değil ama. Bakar mısınız yere? Hani bu şekilde. İlginç ama böyle. Şuradan alıyorsunuz yemekleri, orada da ödüyorsunuz. Gençler şimdi yemeği aldım. Alabildiğim kadar çok aldım. Yani çorbasından tut, salatasından, işte greçkasından, kara buğday bu. Greçkasından, püresinden, etinden her şeyi aldım. Fiyatı da söyleyeyim isterseniz. 210 ruble falandı. Yani 25 lira civarı bir şey. Bunlar full 25 lira. Yani bence ucuz. Siz ne düşünüyorsunuz? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bakın mekanı tekrar göstereyim. Şimdi ben bunları yiyeyim. Ondan sonra devam ederiz.
Hayır.
<laughs> Geç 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 lan.
Hayır. Oğlum bak ben sağdan ben böyle görünüyorum.
<laughs>
Götüm neydi? Aha öldüreyim mi insanları? <laughs>
Hadi hadi hadi. Ben altta çekiyorum.
Oğlum yok lan video çekiyorum bir de.
Hadi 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 hadi.
Video çekiyorum. Yemezler lan oğlum bunlar çok yaş ya.
Kanka yerler lütfen bir kere yap hadi. Hadi hadi hadi.
Bunlar ben biliyorum. Oğlum kadın bana fake attı kanka.
Ulan yeşil ışık yandı ya. Selam söyle.
Hi guys bro.
<laughs> O farklı kanal ya.
Aa. Pardon.
<laughs> Kanka nereye gidiyorsun şimdi?
Kerem mi? Şimdi kardeşim Rusya'nın en bilindik kafelerinden birine gidiyoruz.
Artık bizim evimiz olan bir kafe.
Evet. <laughs> Anahtarını bize verdiler bu arada.
<laughs> Çıkar anahtarı.
Ciddiyim bu arada.
Bu arada anahtarı bize verdiler. Bak. Artık kafeyi biz atıyoruz, işletiyoruz.
<laughs> Ya o kadar.
Kendimiz içip kendimiz ödüyoruz.
<laughs> Anasını satayım var ya.
Kardeşim bu kopil nerede ya?
Onu zaten anlamadım ki ben.
Ya bu tişörte abi şu şekile bak ya.
Hayatı yalan.
Yemin ediyorum moda, bir de şuna bak.
Antalya şey neydi lan?
Ne?
Bağcılar, Antalya.
<laughs> Atla atla yola atla, hadi hadi çekiyorum.
Neydi lan? Bu salak. Bu salak. 11.45'teki derse bile geç kalıyor. Geri zekalı.
Adam derse gitmiyor ya, kafayı yersin. İsim vermeyeceğim ama. <clears throat> Önemli kişi çünkü, çok müthiş, Türkiye'nin Rusya'daki temsilcisi.
Yok lan yalan lan, saksafoncu ama.
<laughs>
Al bak bana ne yazdı? Ay, telefonlarımı açmadı. Kanka o yarım saatte geliyorum dediydi.
Görünmüyor. Tamam göründü.
Neyse işte yarım saate geliyorum dedi. Yarım saat sonra aradım. Kanka de siz geçin geliyorum diyor.
<laughs>
Kanka şurada bekliyoruz, tamam geliyorum dedi. Şimdi ne yazmış? Aradım. Seni hemen geri arayacağım. Pardon.
Oo, bir de düzgün düzgün yazıyor ha.
Yazmıyor ha. Otomatik mesajdan cevap veriyor.
Doğru, otomatik mesaj. <laughs> Gençler az önce bir olay oldu, onu anlatacağım. Tuvalete gittim. Tamam mı? Bana sana söyledim ha. Bunu <laughs> şimdi.
Ben dinlememiş gibi yapacağım.
Tuvalete gittim. <laughs> İki tane tuvalet vardı. Bir kız bir de erkek. Tamam mı?
Allah Allah.
Kız <laughs> tuvaletine girecektim. Girmedim. Neden? Kız tuvaleti mantıken değil mi? Erkek tuvaletinde sıraya bekledim. Bekledim böyle 2 dakika falan. Sonra erkek tuvaletinden bir bayan çıktı. <laughs>
Bayan ama nasıl bir bayan?
Abi genç kız çıktı, moralim bozuldu. Dedim yani burada harcayacağım zamana yolda yürüdük yani.
Peki gençler bir sorun var. Neden pilav? Şu abiyle çek ama.
Ver pozunu. <laughs> Dur dayı geçsin. Of. Bu videoyu da şimdi fotoğrafı geç. <laughs> Yok FIFA'ya diyorum. FIFA oynayacağız diyorum. Mekana gidiyoruz diyorum.
Ha pardon.
FIFA 22 diyorum. Ben yeneceğim seni hani diyorum.
En son ben yendim seni.
İşte bir kere yenebilmişsin.
20 kaç tane attım? Oo, 5 tane koydum.
Harbi o nasıldı o? Nasıl oldu ya?
<laughs> Harbi 5 tane koydum.
Adam hayatı boyunca 5 tane attı bana ya.
3
Bana bu zamana kadar kimse 5 tane atmamıştı.
tane attım.
<laughs> O 2021.
Aha 2021 bir dakika.
2000. Lan 2022 dün çıktı, öbür gün 5 tane yedim ama.
Ama bir dakika. Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Ha.
O gün 4 tane kırmızı, 3 tane kırmızı kart yediydim birader.
Ben değil mi? Ha tamam.
Ha, sonraki maç ne oldu biliyor musunuz onlar?
Doğru bak nasıl da şey yaptı. Yemeseydim yenerdin diyor yani.
Yok, şöyle söyleyeyim. Yok öyle bir şey demedim.
<laughs>
Yemeseydim bu beni ilgilendirmez. Ondan sonra gitti Galat beni 9-2 yendi.
Ha, 9-2 çünkü şunu sonra nasıl 21'e döndüm Sercan'la oynamaya. Ver ver oynayacağım.
Geçen bir de Instagram Oktay şey attı. Neydi? Sercan'la PES oynamışlar. Ay FIFA oynamışlar. 11'e 5 yenilmiş. Bu çocuk 6'dan aşağı yemiyor.
<laughs> Evet, şimdi orada da çekeceğim video zaten, atacağım golleri. Yani hüzünlü bir durum olabilir ama yapacak bir şey yok.
Oynuyoruz yani. Aranızda da varsa meydan okuyacak.
Hemen bekliyorum.
Buraya gelecek, kazana meydan okuyacak. Videonun başında söylediğim gibi kapışabiliriz yani.
Nargilesine.
Ama bak nargilesine diyor. Hesabına demiyor. Direkt nargilesine.
Nargilesine. Hesap.
Vallahi sıkıntı yok. <laughs>
Kafenin güzel yanı nargileyi içersen şey bedava.
Ha bir de hani evet.
PlayStation gerçi hep bedava lan. Ama içmek zorundasın yani.
<clears throat> Yani orada bir de müthiş. Aynen ama zaten onun için gidiyorlar oraya. Bir de şöyle kalitesi nasıl PlayStation'ın?
Aynen öyle. Bence çok iyi.
Zaten göstereceğim yani, efsane.
Nargilesi de çok iyi.
Ortam da çok iyi. Ben size Kazan Federal Üniversitesi göstereyim gençler bak. Gençler bakın, burası tanıdık gelmiştir size. Bu arada çok güzel duruyor lan ışık mışık.
Ama la o.
<laughs> Bak. Gelin gençler, o fotoğraflarda gördüğünüz Federal Üniversitesi burası. Aydınlatayım yani. <laughs> Aşırı güzel ya.
Mimari olarak çok iyi.
Burası da galiba Fizra oluyor. Fizra'yı da anlamazlar. Beden dersi.
Beden. Üniversitede beden dersi var zaten.
Burası da bir bina.
Burası galiba muhasebe olması lazım.
Kanka ben de matematik diye biliyorum.
Matematik galiba.
Ay burası matematik, orası fizik de öbür tarafta.
Fizik o taraf. Fizik kimya o taraf.
Yalnız çok güzel ya. Hava çok iyi bugün, o yüzden mont giymedim.
Akşam voleybol idmanım var. Babacan haberin olsun.
Abi benim de. Abi ama direkt taksiye binip giderim.
Ha, pardon kardeşim ya. Türkiye'de kadar pahalı olmadığı için.
Gençler. Harbi ya. 10 liraya geldim bu arada.
<laughs> Ben dün 73 rubleye geldim işte.
Karşı kazandım. 73 ruble yani yok 9 lira oluyor kanka.
İşte 700-800 lira falan.
8 rubleye düştü.
Gerçi pardon, özür dilerim, özür dilerim.
Gençler 8 liraya düştü kur.
Kur çok kötü düştü.
Benim de antrenmanlar burada oluyor. Voleybol antrenmanı. Şöyle aşağı iniyorsun yan taraftan.
Aa gavat.
Oo arıyor.
Alo.
<laughs> Gençler bakın benim antrenmanlar da burada oluyor. Akşam buraya geleceğim.
Kanka aşağı doğru yürüyoruz işte, bayırdan aşağı gidiyoruz.
Zaten video çekerim. Kazan Federal Üniversitesi'nin spor salonu.
Yani neredesin sen?
Birkaç tane spor salonu var ama yani burası en güzel olanı bence.
İyi tamam bekliyorum.
Zaten bizim de antrenmanlarımız, okul takım antrenmanları burada oluyor.
Evet.
Bakın gençler mekanın girişine bakın. Bak böyle mekan girişi yok yok. Böyle mekan girişi yok bak. Nerelerden giriyorsun? Çünkü anahtar bizde.
Ayak kokuyor lan bize.
Bak aç kardeşim.
Karabiber desedim vardı.
Aç kardeşim kapıyı. Bak abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Nereye geçiyorsun? Здорово, брат.
Bravo. Ah bravo.
Verilen
Bak bak mekana bak.
Bahayı gökten demişler.
Suratı bile gözükmüyor bak.
mekan değil. Neyse. Oğlum maç da çok iyi.
Abi çok kalite ya. Ama burada maç da var. Burada da maç oynanıyor. Yan tarafta da oynanıyor.
Ekinler baş vermeden Çorlu'da Görüş 1-0'ymış.
Burası bizim gizli mekanımız. Burası bizim gizli mekanımız değil mi Baha?
Aynen öyle.
Hasan televizyon açtın mı?
Selam ver.
Aleykümselam.
Gözükmüyorsun ama olsun.
Selam verdin, aleykümselam dedim.
<laughs> Bak bak kral. Bak. Evet işte maç.
Gençler.
Bak FIFA 22 abi. Tertemiz.
Daha Türkiye'de yok bu. Lan ne alaka lan? Kerem sağa geçsene.
Her yerde maç. Ben de sağa geçeyim dur.
Aynen sağa geçsene.
Hoppa. Gençler City Paris. Kim yener? Paris mi?
Tabii ki de.
<laughs> Ben City'yim bu arada. Maç sonu bakacağız bakalım kim yenecek. Ben yenilirsem video çekmeyeceğim.
<laughs> Bunu izlememiş olacaksın yani.
<laughs> Dakika bir de gol attım, ayarları kontrol ediyor. Bir şey yanlış mı diye.
Yanlış oğlum. Ayarlamadım ki.
Baba, tamam, yapılandırma ne? Geçici yapılandırma.
Geçici yapılandırma ne alaka ya?
Tamam geçici işte bu maç için. Baba bak bak bak.
Salak salak konuşma.
Evet, skor geliyor, skor geliyor.
Geri gel. Bak. <laughs>
Dakika 2.
Gençler gole bak. Bas bir kere.
Ben basmıyorum, sen basıyorsun hadi.
Tamam kanka kızma ya. Bak bak.
Ya Allah Allah.
Sadece şöyle bir gol attım yani bak. Şuradan verdim abi. Şöyle verdim. Şöyle verdim.
Şimdi kaleci almamış. Bu benim suçum var.
Neyse kapatıyorum.
Birader. Kapat lan haydi.
Kızışmalar başlıyor. Bak bak. Bak. Bak.
Gençler bu videoyu gör.
Gençler yediğim gol. Çekmek zorunda kaldım. Dövecekler de beni çünkü. Çekmiyordum. Bakar mısın ya? Kanka kaleci ne yapıyor ya?
Şimdi bir de kardeşim skoru da göster şimdi.
Kaleci Evet 3-3. Kapatıyorum, moralim bozuk.
Kardeşim ha ne oldu?
Evet.
<laughs>
Evet. 120. dakikada yenildim. Yapacak bir şey yok.
Evet, evet bu benim şapkayı yeri.
90 dakika 4-4 bitti.
Evet 5-4. 90 dakika 4-4. Uzatmalarda 5-4. Evet çıktık. Güzel maçtı. Benim video çekmediğim maç kaç kaç bitti Bahar?
8-1.
8-1 ben yendim. Yapacak bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum?
Kardeşim.
Artık anahtar bizde. Anahtar bizde olduğu için arkadan giriyoruz mekana. Mekanı biz açtık, biz kapadık. Evet. Ben şimdi antrenmana gideceğim.
Sercan'ı bekle.
Sercan nerede?
Tuvalette. Tuvalete gelmişsin aklına.
O ben Galatasaray aldım çaktım. Sen Beşiktaş aldın çaktın. <laughs> Fener'e gelen geçen çaktı bugün. Sercan'ın morali bozuldu, ağlıyor.
Şey neydi? 3-2 yeniyordu ya. 85'ten sonra 2 tane yedi. <laughs> 4-3 bitti.
Benim maç mı?
Aa geliyor kapı.
Evet. Arkadaşlarımdan ayrıldık. Şimdi o gösterdiğim yere antrenmana geldim. Şimdi kapatıyorum gençler. Antrenmandan sonra tekrar videoyu açarım. Antrenmanda çekemem maalesef. Telefonu bırakıyoruz çünkü. Şimdi görüşürüz. Gençler antrenmandan çıktım. Şimdi taksi bekliyorum. Eve gideceğim. Evde görüşürüz. Yolda da takside çekebilirsem gece biraz manzaralar çekerim. Takside görüşürüz.
Gençler, gördüğünüz Kazan'ın gecesi de ayrı bir güzel. Size onu göstermek istedim. Takside müthiş manzaralar var zaten. Her zaman güzel, sabah da güzel, akşam da güzel. Bugün de böyleydi. Yani hiç okula gitmedim bugün. O yüzden size video çekmek istedim. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.